Bir doktorum şimdiye kadar bana deseydi ki Cemre ben senin sorununu çözdüm. Dertlerinin, problemlerinin kökenine indim. Evet, nedir? Sen gizli ipnesin ve bunu bastırdığın için içinde bir dert oluyor. İyileşmen için sikilmen lazım. Hatta örneği abartıyorum bak. Ama sikilirsen de iyileşmeyebilirsin. %10 ihtimalle iyileşirsin. Ben o %10 ihtimal için kendimi öyle bir siktirirdim ki tarih böyle bir sikişi görmemiş duymamıştır. Ya İstiklal Caddesi'nde turnike koyardım götüme, tamam mı? Arap, saç ektiren gel baba, gel. Suriyeli gel abi, Alman gel. United Colors of Benetton. 70 milletten adama siktirirdim kendimi ya. O %10 ihtimal için. Sağlık lan. Şimdi tamam, çok ballandıra <laughs> ballandıra anlattım. Depresyon işin bahanesi gibi durdu değil mi? <laughs> İşte antidepresanların böyle yan etkileri olabiliyor. <laughs>